Buyursunlar efendim.
Bu tip kriz anlarında, afet anlarında iki nokta çok önemli. İletişim ve ulaşım. Evet. Burada ulaşımda bir sıkıntı yaşandı çünkü korkunç bir deprem işte yola da hasar vermişti. Hava yoluyla gidildi. Geriye kalıyor iletişim. Ama hala GSM operatörleri özellikle işte Hatay'da, şu an için Hatay'da sağlıklı iletişim sağlayamadı hala. Bugün oradaki muhabir arkadaşlar bu konuda bilgi aktarıyor.
Maraş'ta da aynı sıkıntı var.
Evet, altını çizmek gerek.
Konuşamadık arkadaşlarımızla doğru düzgün.
Şöyle bir özürleri var. Bizim ekiplerimiz de göçük altında kaldı, sıkıntı yaşadı. Elbette anlaşılabilir bir durum. Ama çadır kurmada ya da konteyner götürmede geciktiği ileri sürülen insanlar eleştirilirken onların da bu sorunu çözmesi konusunda yaptığı hataları da eleştirmek gerekir ve bir an önce harekete geçmek gerekir. Bir, iki, demek İstanbul'da böyle bir şey olsa hiçbirimiz hiçbir yerle iletişim kuramayacağız. Halbuki en önemli konu iletişim.
Ayrıca da Twitter'ın da yavaşlatılmasına Elon Musk çok şaşırmış değil mi?
Tabii ki yani.
Ne oldu yani?
İnsanlar birbirleriyle oradan iletişim kururken.
Bir tek o şaşırmış.
Hayır, teklif etti. Bizimkiler kabul etmedi.
Starlink'i mi?
Evet.
Tabii, tabii.
Aynen.
İlk sabah teklif etti.
Peki efendim.
Evet, hemen kabul. Çünkü o hükümetten yanıt bekliyoruz dedi. Onay bekliyoruz dedi.
Bu arada yani 200 saati devirdik. 204, 205, 206 artık.
9. gündeyiz.
200, değil mi? Yani hala
Ona geçtik.
Mucize
notlar da geliyor. Hala notlar. 204. saatte mucize yaşandı. Yine kurtarılan insanlar var. Hala enkaz altında olan insanlar var. Hala umutlu bekleyenler var. Antakya'dan çok mesaj geldi. Uzman ekip bekliyoruz, uzman ekip bekliyoruz, uzman ekip bekliyoruz. Yaşıyorlar diyorlar. İşitilsin, umutlar kesilmesin.
Evet. Peki.
Bütün mucizeler mümkün olsun.
Evet.
Bitiriyor muyuz?
Bitireceğiz. Zaten yayın kurulu...
Ben de bir hayalimden bahsedebilir miyim?
Efendim.
Ben hayalperest bir insanım.
Evet.
Yıllardan beri söylüyorum. Türkiye hiç vakit geçirmeden Çanakkale'de ikinci bir İstanbul yaratmak zorunda.
Nerede efendim?
Çanakkale'de.
Ben Konya diye gösteriyorum.
Boğazı Başka yerlerde var ama Çanakkale çok müsait.
Evet.
Buradan hızlı trenlerle iki şehir arasında bir saate inecek bir şeyle sağlanabilir. Ve orada kurulacak arazilerde yeni bir şehir. Burada çünkü bazı yerleri fay üzerinde binaları yıkıp oraları park mark yapmak zorundayız yani.
Ama orada da Truva'nın battığını unutma.
Yani tamam da Truva savaştan battı.
Bugün Selçuk Şirin Hoca ile konuştum. Bu Merkez Türkiye projesinden bahsediyor. Hani çılgın proje yerine aklı başında projeler diyoruz ya. Kırklareli Bursa Hilali dışında, yani bu organize sanayi bölgelerinin dışarıya taşınması ve yenisinin gelmemesi, İstanbul'un daha kalabalıklaşmaması o anlamda ve 85 milyonun kaderinin İstanbul'a hapsedilmemesi. Yani ekonominin dışarıya taşınması çok kıymetli bir şey olur diyor.
Tabii.
İşte Orta Anadolu'ya taşınması falan.
Ben çok uzun süredir söylüyorum. Yani bu Hintlerin, yani İngilizlerin call center'larını Hindistan'a koymalarından beri, ki bu neredeyse 20-25 sene oldu. Ve bugün aslında Metaverse'ten söz ederken, yani oturduğumuz yerden bir takım dünyalarda gezmeyi şey yaparken, deneyimlerken ve insanların zaten nerede olduğunu farkında olmadan sabahtan akşama kadar cep telefonlarına baktığı bir dünyada aslında Konya'da bir alan kurup oraya İstanbul desek kimse anlamaz bile oranın neresi olduğunu.
Konya tahıl ambarı olarak kalsın.
Peki, çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir yayın kurulu toplantısı oldu.